Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün sizlere şu dalga geçisini anlatacağım. Bugün sizlere elimizin ve kendi etrafımızda dönüp takla atmayı deneyeceğiz. Ekibimiz gayet büyük. Gördüğünüz gibi mükemmel. Şaka şaka, tabii ki bir ekip yok, her zamanki gibi tekim. Umarım keyifli bir video olur. Videoyu beğenmeyi ve bizi paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Abone olup bizi desteklerseniz de çok mutlu oluruz. üç turla başlayacağım. Sonra bu üç turu on tur olarak çevireceğim. İnsan döndüğü zaman kendi etrafında normal yürümesi bile zorlaşıyor. Biz takla atmayı deneyeceğiz. Zorluğu en yüksek seviyeye taşıyoruz. Yani bayağı zorlu bir challenge olacak. Şimdi ilk olarak yan takla. Önce sağ tarafa sonra sol tarafa üç tur döndükten sonra yapacağım. Biraz zorladı zaten, yürürken <laughs> dengem yürürken dengemi şaşırdım. Konuşurken bile zorluk çektim. Şimdi birazcık daha hızlandıracağım. Yine beşte devam edeceğim. Hareketi zorlandıracağım bu sefer. beş tur döneceğim. Birazcık daha hızlı döneceğim. beş turdan sonra ters takla atıp sonra e, B twist atacağım. Yani kelebek mi diyorsunuz, ne diyorsanız onu işte. Acayip dengem bozuldu bu el ya. Bu, bu sefer bayağı dengem bozuldu. Ama yani kolay. O yüzden şimdi beş turu yedi tura çıkarıyorum. yedi tur atıp yedi, yedi tur dönüp ardından kork atacağım.
Dolly on that molly, call her Dolly on that molly. Yeah.
Bunu da başardığımıza göre şimdi arkadaşlar yedi tur dönüp çemberden ters takla atacağız.
Arkadaşlar boş verin, içkiye içkiye para vermeyin, ben gayet kafayı buldum zaten. Yani acayip zorluyor. Ee, yedi tur round of back'i de yaptık. Şimdi on tur on tur döneyim, ardından round of üç yüz altmış yapayım. En zorlu hareketleri yapıyorum. Ah. Bir de çok fazla dönüyorum. Bir de tek yapıyorum hiç oyalanmadan. Umarım videoyu beğenirsiniz. Arkadaşlar acayip zorladı. Daha fazla yaparsam kusturmalı bir antrenman olacak. O yüzden bence burada bitirelim. Daha fazla dönemeyeceğim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda nasıl bir şey görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Her türlü şeyi yapmaya hazırız arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin. Bay bay.
Molly.